Kalp krizi şüphesiyle hastaneye giden kırk beş elli beş yaş arası kadınlarda, buna Yentl sendromu da denir. Genelde mide ağrısı ve kas ağrısı çıkar. Çünkü, çünkü bu yaştaki kadınlarda e, kalp krizi riski çok azdır. Erkeklerde ama kalp krizi riski götürücüdür bu yaşlarda. En tehlikeli yaşlardır. Bunun sebebi kan, kan, kadınlardaki östrojen ve progesteron hormonları, progesteron hormonları damarlar üzerinde çok olumlu etkisi olduğu için genelde kalp krizi riski çok azdır. Ama menopoza girdikten sonra bu hormonlar düştüğü için elli beş yaş üstü menopozdan sonra kadınlarda kalp krizi riski daha fazladır. Onun için böyle döşüm ağrıyor, kalbim ağrıyor aman filan, onlar ya kas ağrıdır ya mide ağrısıdır. Hemen kalp krizi diye korkmayın. Ee, genç yaştaki kadınlarda özellikle, ama erkeklerdeki en tehlikeli yaş o yaşlardır. Direkt götür, Allah göstermesin. Hadi geçmiş olsun.